Sinir otu bitkisi nerede bulunur ve nasıl yetişir? Sinir otu bitkisi Avrupa ve Asya kökenli bir bitki olup zamanla tüm kıtalara yayılmıştır. Vitamin ve mineral açısından zengin olan bitki dünyanın her bölgesinde ve her iklimde rahatlıkla yetişmektedir. Sulak yerlerde ve besleyici maddelerden zengin yamaçlarda, yol kenarlarında ve kırlarda rahatlıkla yetişme alanı bulmuştur. Mezarlık kenarlarında, boş arazilerde, çam ormanlarında, yine sulak çaylarda ve su kenarlarında, bataklıklarda bile ona rastlamak mümkündür. Sinir otu Mayıs ayından Eylül ayına kadar varlığını sürdürür ve doğada sürekli yeşil halde yaşamını devam ettirir. Bitki ülkemizin her bölgesinde bin dokuz yüz rakımdan iki yüz yirmi rakıma kadar olan yüksekliklerde de yetiştiği görülmüştür. Bu bitki türleri her iklime uyum sağlar. Yol kenarlarında, otlaklarda, meralarda rastlayabilir ve daha çok kuru ve sıcak yerleri sever. Sıcak kayaların üzerinde bile bu bitkiyi görebilirsiniz.